Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Uzunca bir süre yine videolu içerik paylaşma imkanım olmadı. Öncelikle çok özür diliyorum. Çünkü gündemim çok yoğun değerli arkadaşlar. Ama elimden geldiğince web sayfamızda ve sosyal medya hesaplarımızda anlık önemli haberleri paylaşmaya da büyük bir çaba gösteriyorum. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi çok önemli bir karşılaşmanın artık eşiğindeyiz. Çok az bir süre kaldı. Bugün ayın 10'u 17 Şubat. Dolayısıyla 38 günümüz kaldı. Tyson Fury ve Alexander Usyk ağır siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşmasını izleyeceğiz değerli arkadaşlar. Tabii ki bu çok önemli bir karşılaşma. Bir kere yüzyılımızın ilk ağır siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşması olacak. Ve 25 yıl aradan sonra ilk kez ağır siklette tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşmasını izleyeceğiz. Bir başka önemli yanı da bu dört kemer dönemi değerli arkadaşlar. Yani 99'da Lennox Lewis ve Evander Holyfield döneminde 3 kemer vardı. Dolayısıyla bu karşılaşma çok önemli bir karşılaşma olacak. Ve bu önemli karşılaşmayla ilgili de artık sık sık paylaşımlar yapmamız gerekiyor. Çünkü çok enteresan açıklamalar var. Ben en son konuyla ilgili paylaşımımı 8 gün önce web sayfamızda paylaşmıştım değerli arkadaşlar. Ve bu haberin detayına geçmeden önce John Fury'den çok enteresan bir açıklama geldi. Detaylara geçmeden öncelikle John Fury'nin paylaşımını sizlere aktaracağım. Çünkü bu yeni bir paylaşım değerli arkadaşlar. Boxing Social'da dün yayınlandı. Hemen şunu belirteyim. John Fury endişeli değerli arkadaşlar. Endişeli çünkü daha önce de John Fury'nin açıklamalarını ben sizlere aktarmıştım. Ekibini suçladı. Francis Ngannou karşılaşması sonrası Tyson Fury'nin ekibini suçladı ve çok böyle tedirgin açıklamalar yaptı. Yani bu şekilde dedi Alexander Usyk karşısına çıkamaz. Hata yaptırıyorlar oğluma. Çünkü etrafındaki insanlar hep yes man. Yani ne söyleseniz evet diyen insanlar. Dolayısıyla yanlış yolda diye uyarmıştı oğlunu John Fury. Tabii ben kendisini çok eleştiriyorum ama şundan dolayı oğlunun işlerine fazla burnunu sokuyor arkadaşlar. Yani çok fazla böyle küfürlü saldırgan davranışları oluyor. Yani sonuçta bu bir belediye değil arkadaşlar. Yani tamam babası olabilirsiniz ama çok fazla konulara müdahil oluyor. Tabii bozuk saat de olsa günde iki kere doğruyu gösteriyor. Şimdi öncelikle dedim John Fury'nin açıklamalarını sizlere aktaracağım. Boxing Social'da dün yayınlandı bu. Ne diyor burada? Diyor ki Bir kere köklü bir stil değişikliğine gitmesi gerekiyor diyor Tyson Fury'nin Oleksandr Usyk'le yapacağı maç için. Çünkü Oleksandr Usyk tamamen farklı birisi. Eğer diyor yıllar öncesine geri dönecek olursanız, bakın çok önemli bir örnek gösterdi burada. Yıllar öncesine geri dönecek olursanız internetten de bakabilirsiniz dedi. Gary Cooney ve Michael Spinks karşılaşması. Ve Michael Spinks hafif ağır sikletten yükseldi, kilo aldı ve yaklaşık dedi yani 14 stone üzerinde dedi arkadaşlar, böyle bir kilo aldı dedi. Ve Gary Cooney 6 foot 7 dedi, yani neredeyse 2 metre, 1.98'lik boyu var Gary Cooney'nin ve 18 stone dedi, yani rakibinden yaklaşık 20, 26, 27 kilogram fazlası var. Hem boyutları büyük hem kilosu daha ağır ve tabii ki dedi şimdi bu tür adamlar, yani Michael Spinks gibi, Oleksandr Usyk'i ona benzetiyor. Bu tür adamlar, bunlar hızlı adamlar dedi. Yani sadece dedi bu adamların üzerine yürüyüp ağır bombalarınızı, ağır silahlarınızı dedi bunlara dedi isabet ettiremezsiniz. Çünkü dedi guess what? Yani tahmin edin ne oluyor? Çünkü bu adamlar diyor geleni görüyor ve sizin o attığınız yumruklardan kaçınabiliyor dedi. Usyk çok iyi birisi. Çok iyi hareketleri var ve dedi ki beynini çok iyi kullanıyor. Çok iyi ayak hareketleri var. Yani Deontay Wilder ve Francis Ngannou gibi adamlardan dedi çok daha farklı bir stile sahip dedi arkadaşlar. Yani bir kere öncelikle hemen ekran görüntümden de paylaşayım. Arkadaşlar kısa bir görüntü, kısacık bir görüntü de paylaşayım.
Defend himself.
İzleyebilirsiniz.
He doesn't know how to grab.
Tyson Fury'ye çok benziyor.
He's not holding on at all, and he's not
Gary Cooney böyle bir örnek verdi. Gerçekten müthiş bir örnek değerli arkadaşlar. Endişeli John Fury. Tabii şimdi yine detaya geçmeden şunu da belirteyim. Shawn Porter konuştu. Eski welterweight dünya şampiyonu. Dedi ki yani ben dedi bu ikilinin karşılaşmasının olacağına dedi hala inanmıyorum dedi. O da benim gibi düşünenlerden değerli arkadaşlar. Dolayısıyla John Fury'den böyle bir açıklama geldi. Kısaca Tyson Fury'nin ekibini ve Tyson Fury'yi uyardı arkadaşlar. Şimdi bugüne kadar, yani daha doğrusu Francis Ngannou karşılaşmasına kadar ne tür açıklamalar yapıyordu John Fury? Oğluma dedi dokunamaz bu dedi ya. Yani bu dedi orta siklet, işte küçük Oleksandr Usyk. Öyle dedi Tyson Fury'ye dokunamaz bile, işte onu knockout edecek gibi açıklamalarda bulunuyordu. Ama şimdi bu tarz açıklamalar yaptı. Tabii şimdi bunu herkes farklı yorumlayabilir.
Değerli arkadaşlar, ama baba endişeli. Tabii şimdi ben haberin detayına geçeceğim. Bu haber bugüne kadar yazdığımız haberlerin kısaca bir özeti diyebilirim. Çünkü çok kısa bir haber ve hem Alexander Usyk'i ve hem de Tyson Fury'yi kısaca bir analiz etmişler. Bugüne kadar karşılaştıkları rakipler gibi değerli arkadaşlar. Çok da hoşuma gitti. Tabii benim katkılarım da var içerisinde. Onun da bilgisini verelim. Bu haberi sizlere aktaracağız. Yetenekli Usyk 17 Şubat'ta Goliath Fury'yi geçebilecek mi? Çünkü bu tür benzetmeler var. Yani Goliath'la Davut benzetmesi var. Çünkü Goliath biliyorsunuz devasa bir devdi. Ama küçük Davut onu yenmeyi başardı. Bu tarz açıklamalar, benzetmeler yapılıyor değerli arkadaşlar. Matchroom Boxing'in patronu Eddie Hearn, WBC şampiyonu Tyson Fury'nin boyutlarının WBA, WBO ve IBF ağır siklet dünya şampiyonu Alexander Usyk için çok büyük olacağını tahmin ediyor. Yani Eddie Hearn, Tyson Fury'nin galip geleceğini tahmin ediyor. Aslında bu Eddie Hearn için bir tahminden öte bir temenni değerli arkadaşlar. Çünkü Tyson Fury ve Anthony Joshua karşılaşması çok önemli bir karşılaşma ve hem Tyson Fury hem de Anthony Joshua bu karşılaşmayı meydan edebilmek için, yapabilmek için şu anda limitlerini kullanıyorlar arkadaşlar. Çok çok önemli bir karşılaşma. Hem Suudi Arabistan'dan, Suudilerden önemli bir ganimet alacaklar. Hem de İngiltere'de bu karşılaşmayı çok fazla insan izler. O nedenle Eddie Hearn'ün ki bir temenni, yani Alexander Usyk'i bir geçse de Tyson Fury, biz Anthony Joshua ile bu karşılaşmayı yapabilsek. Hedef bu. Uzmanların büyük bir çoğunluğu da 123 kilogramlık 206 santim olan Tyson the Gypsy King Fury'nin devasa boyutlarının eski Cruiserweight tartışmasız dünya şampiyonu Alexander Usyk karşısında çok büyük olduğunu tahmin ederek tıpkı Eddie Hearn gibi düşünüyor. Önemli bir kitle de bunu düşünüyor. Çünkü boyutlarının büyük olduğu konuşuluyor. Ama Gary Cooney ve Michael Spinks karşılaşması bunların hepsine kapak olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Tyson Fury ve Alexander Usyk ağır siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşması 17 Şubat'ta Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da sahnelenecek. Boyutlar elbette önemli ama Eddie Hearn'ün cevap aradığı soru, Fury'nin 23 Ekim'de kariyerinde ilk kez boks ringine çıkan UFC ağır siklet eski dünya şampiyonu Francis Ngannou karşısındaki berbat performansının yetersiz hazırlık mı yoksa düşüşe geçmesi mi olduğunu sorguluyor. Bunu sorguluyor. Şimdi şuraya bir saptama yapacağım çünkü çok fazla bilgi var. Şimdi arkadaşlar Tyson Fury ne demişti? Ben 12 haftalık bir idmanla hazırlandım.
Francis Ngannou karşılaşmasına diye bu şekilde bir açıklamada bulunmuştu. Yani Deontay Wilder karşılaşmasına 6 haftada hazırlandım ama dedi Ngannou karşılaşmasına 12 haftada hazırlandım. Çünkü dedi bu adam tehlikeli diye bu tarz açıklamalarda bulunmuştu. Dolayısıyla yetersiz hazırlık mı sorusu geçersiz. 12 haftada hazırlandı. Düşüşe geçmesi tamam geçerli. Tyson Fury düşüşe geçti arkadaşlar. Ve yine haberimizin devamında Tyson Fury dövüşler arasında kilosunun kontrolden çıkmasına engel olamıyor. Her maç öncesi hazırlıklarda belinin çevresinde taşıdığı stepne lastiğinden bir nebze kurtulmak için olağanüstü çaba harcıyor. Bu durum boksörler üzerinde daha fazla yaşlanma ve yıpranma etkisi yapar. Bir saptama daha yapacağım. Çünkü 12 hafta idman yaptığını söylemişti Ngannou karşılaşmasına. Tabii bunu Teddy Atlas da bununla ilgili açıklamada bulundu. Yani 12 haftada kardiyo, boks bunları yapmadı Tyson Fury arkadaşlar. Yani sıkıntı burada. Tyson Fury belinin etrafındaki o şambiyel, o stepne lastiğinden kurtulmak için büyük bir çaba harcadı. Bu zaten belli oluyor ama bundan da kurtulamıyor. Çünkü kilosunu kontrol altında tutamıyor. Zaten bir Deontay Wilder'la yaptığı 3. maça bakın. Bir de Francis Ngannou karşısındaki maçına bir baktığınız zaman yüzüne bakmayın. Fiziği artık tamamen yaşlanmış bir adam fiziğinde arkadaşlar. Yani bunlar çok çok önemli. Tabii ki bu belinin etrafındaki bu stepneden kurtulabilmek için de büyük çaba harcıyor. Bu da onun enerjisini alıyor. Fury 2015 Klitschko sonrası yumurtacı rakiplerle karşılaştı kontra. Fury, Klitschko sonrası 8 yıllık kariyeri içerisinde kendisini üst seviyelere taşıyacak kaliteli rakiplerle karşılaşmadı. Deontay Wilder'ı yetenekli olarak tanımlamadığımız için Fury'nin gerçek manada hiç yetenekli bir rakibi geçemediğini görüyoruz. Yetenekli olarak tanımlamadığımız Deontay Wilder karşısında 4 kez knockdown oldu. Düştü. Bakın arkadaşlar, şimdi düştü tamam da kalktı diyoruz. Bu da çok önemli şeydir. Elbette çok önemli şeydir. Ama düşmemeniz lazım. Arkadaşlar yani bakın aynı yorumları şimdi birinden birine giriyoruz. Arthur Beterbiev'le ilgili de yapıyorlar. Knockdown oldu evet. Benim hatırladığım 2 kez knockdown oldu. Dolayısıyla bunların hepsi zafiyet arkadaşlar. Tyson Fury geçen yıl Mirror'a yaptığı açıklamada Wilder karşısında kaç kez düştüğünü dahi hatırlamadığını söyledi. Böyle de bir açıklaması var Tyson Fury'nin. Fury'nin tek yönlü, vasıfsız Deontay Wilder haricinde Kazandığı maçlar: Francis Ngannou, Derek Chisora, Dillian Whyte, Otto Wallin, Tom Schwarz, Sefer Seferi ve Francesco Pianeta. Bu isimler var. Şimdi bu isimler Tyson Fury'yi o üst seviyeye taşıyamayacak, taşımayacak arkadaşlar. Yani bunu sorguluyoruz. Tyson Fury'nin 2015 Vladimir Klitschko sonrası karşılaştığı rakipler berbat ötesi birer domates konserveleridir. Ancak bu berbat rakipler karşısında kazanılan zaferler medyada ve sıradan boks hayranlarında inanılmaz müthiş bir etki yarattı. Fury öylesine şişirildi ki boksun ilahı efsane Muhammed Ali ile mukayese edilmeye başlandı ki bu Ali'ye büyük bir saygısızlık. Tyson Fury henüz daha kendini kanıtlayamadı. Fury'nin kariyerine baktığınızda temelinin tamamen duman ve aynalardan oluştuğunu görürüz. Kariyerinin son dönemlerine gelmiş, antrenörünün ölümü ve yeni duyarsız bir antrenörle kariyerini ite kaka devam ettirmeye çalışan 40 yaşındaki ihtiyar Vladimir Klitschko zaferinin detayları neden gözden kaçıyor? Gerçeklikten kopmadığımız ve kafamızı kuma gömmediğimiz sürece Fury'nin çok berbat rakiplerle karşılaştığını kabul etmemiz gerekir nokta. Evet, bunu kabul etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani hayranlık başka bir şeydir. Ama şimdi karşılaştığı rakiplere bakıyorsunuz. Bu rakipler önemli rakipler değil arkadaşlar. Fury kendi yaşından çok daha yaşlı görünüyor ve bu zamana kadar karşılaştığı yumurtacı rakipler ona yetenekli Usyk karşısında hiçbir fayda sağlamayacak. Çünkü Usyk'in zaferleri çok daha üst seviye yetenekli adamlar karşısında ve evinden çok uzaklarda yaşandı. Top Rank ve Queensberry Promotion'ın, yani Tyson Fury'nin temsilcileri müthiş yaygara kopartan tanıtımları hayranlarda onun çok büyük bir boksör olduğu imajını yarattı. Yetenekli Usyk 17 Şubat'ta Goliath Fury'yi geçebilecek mi? Fury hiçbir zaman düşünüldüğü gibi bir boksör olmadı. İşte bu nedenle boks acemisi Francis Ngannou karşısında berbat göründü. Fury dikkatlice yapılan rakip seçimleriyle yaratılmış içi boş hantal gulyabanidir. Oleksandr Usyk'e geçiyoruz. Oleksandr Usyk neler yapmış? 2012 Olimpiyat altın madalyalı Cruiserweight tartışmasız eski dünya şampiyonu ve güncel WBA, IBF ve WBO ağır siklet dünya şampiyonu Oleksandr Usyk çok daha üst sınıf rakipler karşısında zafer kazandı. Oleksandr Usyk'in kazandığı zaferler Daniel Dubois, Anthony Joshua iki kez, Derek Chisora, Tony Bellew, Murat Gassiev, Marius Briedis, Marco Huck, Michael Hunter, Thabiso Mchunu ve Glowacki değerli arkadaşlar. Yani bunlar çok daha yetenekli. Kimisi eski şampiyon, kimisi şampiyon. Dolayısıyla kemerleri zaten bu adamlardan aldı. Ve arkadaşlar Anthony Joshua ile iki kez maç yaptı. Dolayısıyla ben Tyson Fury'den gelecek yumrukların düşünmüyorum. Anthony Joshua'da bunu düşündüm. Aynı şeyleri Daniel Dubois'da da bunu düşündüm. Çünkü bu adamlar tek yumrukla adamı nakavt edebiliyorlar. Dolayısıyla Anthony Joshua çok çok daha güçlü yumruklar atıyor Tyson Fury'den. Bunu ben ta en başından beri söylüyorum. Hem daha çok seri, hızlı yumrukları var, hem daha güçlü yumrukları var. Dolayısıyla genç aslan Daniel Dubois'u da geçti, durdurdu. Anthony Joshua'yı da iki kez yendi. Bu karşılaşma kendisi her ne kadar çok daha böyle mütevazi açıklamaları yapsa da Alexander Usyk için çok kolay bir karşılaşma olacak. Tyson Fury karşılaşması. Şayet Tyson Fury o ringe çıkarsa. Çünkü halen daha birçok kişide büyük bir şüphe var. En başta ben. Devasa boyutlarıyla Goliath Fury imparatorluk tahtına oturabilecek mi? Eddie Hearn'ün açıklamaları. Sanırım Tyson Fury bu maçı kazanır. Biz sürekli 23 Ekim'de Francis Ngannou karşısındaki Fury'yi düşünüyoruz. Fury Ngannou'yu ciddiye mi almadı yoksa artık tepeden inişe mi geçti? Eğer artık inişe geçtiyse 17 Şubat gecesi Usyk karşısında çok zor bir gece yaşayacak dedi Eddie Hearn. Ngannou karşısında gördüğümüz şey sadece fiziki yaşlanmanın neden olduğu çirkin görüntü değildi. Bu maç aynı zamanda onun aslında düşünüldüğü gibi yetenekli bir boksör olmadığını da bize gösterdi. Evet. Şimdi kim ne derse desin benim kulaklar kapalı, hiç dinlemem arkadaşlar. Bakın, başka bir spor dalından, mücadele sporlarından geliyorsunuz. Ve adam sizin oyununuzda sizi yeniyor. Sizin isminiz bu sporun ilahı Muhammed Ali ile anılıyor. İşte ben bunu sindiremiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla hiç idman bile yapmasa Tyson Fury'nin Ngannou'yu kendi oyununda domine etmesi gerekir. Hiç dinlemem. Hiç. Kulak kapalı hiç dinlemem. Ama ne oldu? O kadar idman yapmasına rağmen ve üstelik knockdown oldu. Ve üstelik iki hakemden, üç hakemden sadece ikisinin puanını alabildi. Ve Fury şampiyon. Fury'yi şanslı kılan nedenler büyük boyutları ve çok iyi konuşma yeteneğinin olmasıdır. Evet, Tyson Fury'nin konuşma yeteneği var arkadaşlar. Yani adam bir showman. Bakın Anthony Joshua'da bu yok. Daniel Dubois'da bu yok. Ve Tyson Fury bunu çok iyi yapıyor. Yani lisan bilmekle de sadece her şey bitmiyor. O dili çok iyi kullanmak, konuşma yeteneği çok iyi Tyson Fury'nin. Ve kariyerinde sorunlar yaşayan 40 yaşındaki Klitschko'yu çok uygunsuz bir zamanda yakalaması oldu. Klitschko'ya rövanş hakkını dahi vermedi.
Eddie Hearn açıklamalarının devamında Usyk karşısında Fury'nin çok büyük olacağını düşünüyorum. Fury guard değiştirebiliyor. Eğer çok iyi bir idman dönemi geçirebilirse ki ben çok iyi idman yapacağını ümit ediyorum dedi. Ancak Alexander Usyk'i de gözden çıkartamazsınız. 17 Şubat'ta Suudi Arabistan'da müthiş bir ağır siklet karşılaşması izleyeceğiz. Spor adına, boks adına çok harika bir karşılaşma olacak. Uzun bir aradan sonra ilk kez tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonluk maçını izleyeceğiz dedi Eddie Hearn'ün açıklamaları değerli arkadaşlar. Tabii dediğim gibi biz daha çok açıklamalar yapacağız. Çok paylaşımlar yapacağız. Bir de ben hemen şunun da bir bilgisini vermek isterim. Ekran görüntüsü paylaşmak isterdim ama onu eklememişim masa üstüne. Tyson Fury'nin bir videosu muhtemelen izlemişsinizdir. Sosyal medya hesabından paylaştı. Suudi Arabistan'da dağlık bir yerde koşu yapıyor Tyson Fury ekibiyle birlikte. İşte orada şunu söylüyor. Dedi ki işte bu nokta nokta işte yaptığımın dağlarında dedi çok büyük bir koşu günündeyiz. Yani motivasyonumuz iyi, çok iyi idmanlar yapıyoruz. O işte tavşan suratlı Alexander Usyk'i dedi yine ezeceğim, parçalayacağım diye açıklamalarda bulundu Tyson Fury değerli arkadaşlar. Tabii şimdi bu tür açıklamalar belki birçok arkadaşımızı heyecanlandırabilir ama ben Tyson Fury'yi çok iyi tanıyan birisi olduğum için ben Tyson Fury'nin bu tür atarlı giderli açıklamalar yapması aslında beni korkutuyor arkadaşlar. Neden? Çünkü Tyson Fury bu tarz saldırgan, böyle küfürlü, hakaretli, karşı tarafı küçümseyen açıklamalar yaptığı zaman Tyson Fury mutlaka bir sakatlık geçiriyor arkadaşlar. Yani ben bunu Klitschko dönemlerinden biliyorum. Yani o zaman boks haber falan yoktu. Böyle bir şeyler yapmıyorduk biz ama ben yine bunu takip ediyordum ben. Klitschko'ya da çok enteresan saldırgan açıklamalarda bulundu. Tyson Fury net hatırlıyorum Twitter'dan paylaştı. Ayağımı burktum dedi koşarken. Ayağım morarmıştı. Dolayısıyla bu rövanşını yapmadı. Şimdi dikkat ederseniz bakın. Başka kime yaptı? Anthony Joshua'ya yaptı. Anthony Joshua'ya da böyle giderler yaptı. Seni işte şöyle öldüreceğim, böyle knockout edeceğim. İşte vücutçu, vücut geliştirmeci gibi açıklamaları vardı. Dolayısıyla bu karşılaşma olmadı. Şimdi Tyson Fury kime yapmadı? Francis Ngannou'ya yapmadı. Bu tarz aşağılayıcı, saldırgan. Başka kime yapmadı? Dillian Whyte'a yapmadı. Derek Chisora'ya yapmadı arkadaşlar. Yani dolayısıyla Tyson Fury böyle birisine gider yapıyorsa bu beni heyecanlandırmıyor. Aksine beni korkutuyor. Çünkü ben bu karşılaşmayı görmeyi çok istiyorum. Tüm dünyadaki boks hayranları bu karşılaşmayı görmeyi çok istiyor. Tyson Fury neyle karşı karşıya olduğunun farkında. Babası Bunu söyledi. Babası bunu zaten Ngannou karşılaşması sonrası hep dillendiriyordu değerli arkadaşlar. Ümit ediyorum Tyson Fury bu karşılaşmaya çıkar. Ben yine söylüyorum, bakın 38 gün kalmış. Ben yine inanmıyorum Tyson Fury'nin bu karşılaşmayı yapacağını. Çünkü Oleksandr Usyk'e yenilirse Tyson Fury'nin popülaritesi biter. Çünkü Tyson Fury'nin farklı planları var arkadaşlar. Yani Ngannou'yla rövanş maçı var. Daha sonra Jon Jones'la yine boks karşılaşması planlıyor. Ngannou'yla kafeste dövüşmek istiyor. Ya adamın farklı planları var. Anthony Joshua karşılaşması var. Dolayısıyla Oleksandr Usyk'e yenilmesi Tyson Fury'nin bütün planlarını alt üst edecektir. Ben Tyson Fury bir neden bir sebep bulacak ve bu karşılaşmayı yapmayacak diye düşünüyorum ben. Yani benim gibi düşünen de çok. Yani yorumlara da bakıyorum, işte ilk roundun zili çalana kadar ben bu karşılaşmanın olacağına inanmıyorum diyen önemli isimler de var. Şimdi yani isimler aklıma gelmiyor. Ama ümit ederiz bu karşılaşma olur. Çünkü bu karşılaşma olmazsa sıkıntı. Kemerler dağılacak arkadaşlar. Yani aslında geçtiğimiz yıl IBF'in zorunlu rakibi, daha sonra WBO'nun zorunlu rakibiyle karşılaşmaları yapmak zorundaydı Oleksandr Usyk. Ama Tyson Fury çıktı. Bu karşılaşma oluyordu, olacaktı, olduydu, oluyordu derken bu karşılaşma yine olmadı. Dolayısıyla bu kemerler dağılmadan biz ikilinin karşılaşmasını görmeyi çok istiyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi daha çok paylaşımlar yapacağız. Bunu Tyson Fury ve Oleksandr Usyk bölüm 1 diye paylaştım. Çünkü bundan sonra artık çok önemli isimler de kendi yorumlarını katacaktır. Ben de vakit buldukça bu yorumları, haberleri sizlere aktarmaya gayret gösteriyorum. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.